Çekelim. Cami şey güzelmiş.
Arkadaşlar sularınızı alın. Gideceğimiz istikamette su yok galiba.
Sinancılar Ovacık mevki ve köyü. Ovacık köyünün manavı.
Ya kırmızı hayvanı ilk defa gördüm. İlk defa gördüm.
Evet. Bu değerli ve usta yürüyüşleri çekelim. Atarız.
Rıdvan Hocam.
Evet, herkese yürüyüşler. Merhaba arkadaşlar. Bugün 9 Ekim 2022. Ovacık Yayla Sinancılar Parkı'na yürüyoruz. Bütün arkadaşlara iyi yürüyüşler. İyi yürüyüşler değerli insanlar. Merhaba. Sonra çekiyorum, çekim yapıyorum. Yalnız sosyal hesaplarınızdan abone olun. Abone olmak ücretsiz.
Nereye alacağız abone abi?
YouTube'dan Rotamız Dünya kanalına.
Tamam.
Kızlara söyleyin, kızlar halleder. Rotamız Dünya kanalına abone olun. Ücretsizdir abonelik. Video çekiyorum. İyi yürüyüşler.
Teşekkür ederim.
Oo. İyi yürüyüşler arkadaşlar.
Görüyorsunuzdur yani. Kolay gelsin.
İyi yürüyüşler, iyi yürüyüşler. Kazasız belasız.
Merhaba. Ovacıkta yürüyor.
Çekelim. Merhaba Mustafa Hocam, iyi yürüyüşler.
Hocam, teşekkür ederim. Videonun hayırlı olsun.
Evet. Kanalıma abone olabilirsiniz. Ücretsizdir. YouTube kanalıma abone olmak ücretsizdir. Beğeni atabilirsiniz. Teşekkür. Olsun olsun. İyi yürüyüşler hocam. Günaydın.
Selamlar.
İyi yürüyüşler Babadak. Keyfini çıkarın doğanın. Doğada olmak bir ayrıcalıktır.
Evet, çok güzel. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Hadi ambulansla işte ilaç falan falan. Hadi hastaneye falan gideceğiz. Selam. Videolar çok güzeldi.
İyi yürüyüşler. Evet. Babadan en yakışıklıları geliyor maşallah. <laughs> İyi yürüyüşler. Oo, yine kadrajda.
Ceviz bulduk ama hiç.
Afiyet olsun hocam. Hepinize afiyet olsun.
Bak kanalımıza üye olmayı unutmayın.
Evet.
Evet.
Şöyle Çekeyim şöyle tam böyle açıdan.
Kanalımıza üye olun.
İyi yürüyüşler bakalım arkadaşlar. Nasıl diyorlar, ayağınıza taş değmesin.
Esinlendik.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ağaç kalsın değil mi?
Geç de ben seni çekeyim.
Çekiyorum. Bir tane daha çekeyim.
Kafam, saçım, başım nasıl burada?
Çek, fark etmez. Doğal çık. Doğadayız zaten. Çekiyorum.
Hadi git git artık git.
Nereye gidiyor?
Gari.
Nereye gidiyor?
Çek şu fosforluları.
Devam edin. Tamamen doğanın içine çekiyorum.
Öğlen molamız bitti, yola devam.
Yürüyüşe devam.
Rıdvan kolay gelsin.
Sağ ol. Çekeyim bakayım. O beden yakışıklı erkekleri hep öne geçmiş bu sefer ya. Bayanları ön sıradan ekarte etmişler.
Çok fotoğraf çekildi orada.
Ekarte etmişsiniz.
Çok fotoğraf çekildiler. Anca
Bu işin sonu <laughs> iyi olmaz. Evet. Nereye gidiyor?
Mete nereye?
Vay vay vay. Bir fosforlu geliyor. Hayırlısı olsun.
Buradaymış ya. Kardeşinin kardeşi. Abisinin kardeşi.
Seni arıyorlar ya. Ben diyorum geçti o.
Önemli değil.
Yok, tuvalete gitti.
Daha güzel olacak.
Hadi bakalım. Tamam.
Manzara eşliğinde öğlen yemeğimizi yedik.
Çok güzel bir yürüyüş oldu.
Kimde var bu keyif ya?
Hepinize teşekkür ederim.
Evet. Yanlış cümle kullananı yakalarım. Evet. Arkadaş nerede buluyorsun bu kadar lafı ya? Hiç bitmiyor. Hep konuşuyorsun maşallah. Hep bir muhabbet.
Dünyada konuşacaksın, birbirini anlayabileceksin. Konuşmazsan anlayamazsın birbirini.
Maşallah maşallah.
Bunları nerede görebileceğiz?
Bunları Babadan Pazar WhatsApp grubu var. Orada ekli misiniz?
Evet evet.
Tamam, oraya atıyorum ben. Link olarak atıyorum.
Evet.
Onu tıklayın. Benim attığım link. Bir sorun yok. Rıdvan Parlak. Orada yazıyorum zaten. Açıklamasında yazıyorum zaten. Yürüyüş şeyidir diye.
Sağ ol Rıdvan Hoca.
Açıklamasında yazıyorum onun linkin. Evet, yürüyüşler. Vay vay. Babadan efsane yürüyüşçüleri en sondan geliyor.
Evet.
Ali hocamla Kadir hocam.
Artçıyım.
Oley.
Evet, yürüyüş sonunda yürüyüşçü arkadaşlar ayaklarını dinlendiriyor.
Bitti mi yürüyüş ya?
Bitti sayılır hocam. Burada herhalde burası.
Oley.
Gel yanıma gel, hızlı gel yanıma gel. Gel,
Sizi gidi fosforlular. Hadi sallanın.
Hadi 1, 2, 3. Yok be.
İçindeki çocuklar meydana çıktı, yaramazlar sizi.
Yok be.
İçeri.